Bakın kuralı biliyorsunuz ama kuralı bilmek soruyu yanlış yapmayacağınız anlamına gelmez. Çünkü bazı durumlar sizi çeldirebilir. Dikkat edin. Hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuş. Kuralımız neydi? Altı, üstü, üzeri sözcükleri gerçekten bir şeyin altını, gerçekten bir şeyin üstünü kastederse biz onları ayrı yazıyorduk. Kastetmezse bitişik yazıyorduk. Ayaküstü konuştuk. Gerçekten ayağın üstünü mü kastediyor? Hayır. Gerçekten ayağın üstünü kastetmediği için bitişik yazılması doğrudur. Yeraltı suları gerçekten yerin altını mı kastediyor? Evet. Gerçekten yerin altını kastettiği için ayrı yazılması doğru. Yüzüstü yattık arkadaşlar. Bakın yüzüstü, bazı öğrencilerimiz burada hata yapıyor. Hocam diyor yüzün üstünde yatıyor. Hayır arkadaşlar, bakın tam olarak yüzün üstünde yatmıyorsunuz. Onun için buradaki yüzüstü de yine bitişik yazılır. Buna da dikkat edin. Sırt üstü yatmak, ister gerçekten sırt üstü yatın, isterse hani hiç çalışmayan insanlar için sırt üstü yatıyor falan denir ya, isterse o mecaz anlamı olsun, fark etmez. Bu yüzüstü ve sırt üstü ifadeleri her zaman bitişik yazılır. Ne olur dikkat edin. Bunlarda öğrencilerimiz çok fazla hata yapıyor. Unutmayalım.